Arkadaşlar selamlar. İlk kısımlar bitti. Tebrik ederim. Umarım hani pratiğini yapmışsınızdır. Yapmadıysanız da hani çok hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ne yapacağız? Şimdi soru kısımlarına geçeceğiz. Burada hem kafamızda bir algoritma mantığını, algoritma nasıl kurulur, bu sorunun cevabını bulacağız. Aynı zamanda daha önceden öğrendiğimiz gerçekten tam anlamıyla temel olan bilgilerin kullanımını, pratiğini sizlerle gerçekleştirmiş olacağız. Hani bu süreçte şeyle karşılaşabilirsiniz diğer eğitim videolarına nazaran. Bizim gittiğimiz yöntem içerisinde şeyden bahsetmedik, dikkatinizi çekerim. Dict yapısından bahsetmedik, while'dan bahsetmedik, setlerden bahsetmedik, tuple'lardan bahsetmedik. Hocam bunlardan bahsetmedik, biz ne yapıyoruz? Fonksiyonlardan bahsetmedik. Şimdi hemen soru çözmeye geçiyoruz. Tamam, bunlardan bahsetmedik ama biz şimdi soru çözerken bunların temelini iyice oturttuktan sonra aslında geri kalanlar arasındaki ilişkiyi o kadar rahat kuracağız ki o kısımları da soru çözerken bu aşamalarda gerçekleştirip göreceğiz. Ben yine daha önceden bahsedeceğim elbette ki. Ama ilk olarak bir böyle bir devam edelim. Bir mantığımızı oturtturalım güzelce. Şöyle bir kısım var değinmek istediğim. Bundan sonraki videodan itibaren artık soru başlığı altında gelen videolarda alt kısmında, videonun yorum kısmında şu şeyler bulunacak. Bir link bulunacak. Bu link üzerinden dokümana ulaşabilirsiniz. Dokümanda soru olacak sadece. Çözüm sürecini videoda anlatmayı düşünüyorum. Bazen çözümlerini de koyarım. Bu sonraki sorumuzda çözümü olan bir linki yönlendiriyorum size. Yine daha önce Medium'da yazmış olduğumuz bir yazıda bulunan bir sayfaya da yönlendiriyorum. Ama orada özellikle bahsettiğim bir kısım var. Bir metot. Sun Tzu'nun savaş sanatında geçen Divide and Conquer, yani parçala ve fethet tekniği. Ne yapacağız? Biz sorularımıza her zaman şu şekilde yaklaşacağız. Bu şekilde yaklaşmaya gayret edeceğiz. Sorumuzu alacağız bir bütün olarak, bunu parçalara ayıracağız. Yani buna en iyi örneği ikinci sorumuzdan verebilirim. İkinci sorumuzda bir Fibonacci dizisinin üzerinde işlemler yapmak istiyoruz. Şimdi öncelikle bizim bu Fibonacci dizisini oluşturmamız lazım. Bu bir parça. Daha sonra bunun altında olan şeyler bir parça. İkinci sorumuzda fonksiyonları öğreneceğiz. Bu fonksiyonlara böleceğiz yapılan işlemleri. Yani ilk soruda da aynı şekilde bunu yapmaya gayret edelim. Hani sorunun çözüm sürecini kafamızda hızlandırıp bir yandan da koda dökme kısmında pratik etmiş oluruz. Çözümü benden izlemeden önce mutlaka ve mutlaka kendiniz deniyorsunuz. Pes etmiyorsunuz bu arada, birkaç defa deniyorsunuz. Sil dene sil dene bunun faydasını göreceksiniz. Bunun dışında söylemek istediğimde bir şey var mı? Yok. Çok uzatmadan hemen sonraki videodan sorularımıza başlayalım. Acele etmeyin bu arada. Yani mutlaka olacak. Acele etmeyin. Bu soruları bir kendiniz çözmeye çalışın. Sonra izleyin. Hadi deneyelim.